Herkese hayırlı bayramlar. Bayramımız mübarek olsun. Nice sağlıklı, mutlu bayramlar arkadaşlar. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Şimdi bugün güne göre iyi. Gördüğünüz gibi güneş cıvıl cıvıl vuruyor. Zavoşki bekle. Şimdi arabayı çıkaracağım, tamam mı? Gideceğim arabaya biraz arkasına önüne kum atacağım. Güneş de vurdu, biraz kurumuştur. Arabayı çıkaracağım oğlum. Ben şimdi sizi köyde açamam. Köyde açarsam karabaşlar orada. Giderler, kavga ederler. Çünkü Azap kesin gider oraya. Zalım da gider. Orada karabaşlarla kavga ederler. O yüzden paşam arabayı çıkarayım, tamam mı? Tosunum benim. Arabamı ben çıkarayım. Gelin ben sizi alayım bir yere götüreyim, orada gezdireyim, tamam mı? Gidin, gidin orada gezin, tamam mı? Tamam mı paşam? Ver, ver elini. Şekim benim, ver elini. Uçum benim. Arabamı çıkarayım, tamam mı? Biraz kurudu ortalık. Evet, yani düne göre şöyle bakıyorum. Yani bu toprak biraz çekiyor artık. Biraz da ince kum atacağız. Önüne arkasına. Yani bayağı uğraştıracak ama oradan bir şekilde çıkacağız Zaloşki. Tamam mı Tosunum? Seni Azap'ı alacağım, götüreceğim, güzel gezdireceğim. Köyün içinde açamam. Gidersiniz, boğuşursunuz. Biraz bekleyin, geleceğim. Tamam Zalo, bekle. Sabırlı ol. Özgürlüğüne düşkünsün biliyorum. Çiftlikten kaçmasan orada gezersin. Buraya geldim böyle bağlıyoruz seni işte. Gel bakayım buraya, gel gel gel. Fıstık çok akıllısın fıstık. Fıstıkıma, incime maşallah. İncime maşallah. İnci de çok güzel kuyruk saracak arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Kuyruğunu çeviriyor güzel. İnci Hanım çok güzel kuyruk saracak. Fıstık fıstık. Fındık fındık. Yemesi içmesi düzeldi. <laughs> Kudukum benim. Kudukum benim. Yemesi içmesi düzeldi. Hareketli. Gayet güzel. Maşallah 41 kere İnci Hanım'a. Fıstıkım düzeldi. Şöyle bir gez bakalım, boyunu posunu görelim. Gez gez. <laughs> Gez bir boyunu posunu görelim. Fıstık. Fındık. Kedilere çok ters. Bak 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 bak. Bak bırak. Fındık'ı rahat bırak. Bu kedimiz de fındık dişi. Görüyor musunuz kuyruğu? Kuyruk sarar. Bak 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 neler yapıyor bak. <laughs> Rahat bırak. Kedilerle uğraşma. Aha geldi. Paşam geldi. Benim paşam gelmiş. O işim benim. Böyle saf saf gözlerin içine bakıyorsun bazen. Fışu fışu. Tamam, rahat bırak. Kediyi rahat bırak.
Yapma bak. <laughs> Tamam tamam. Sinirlendim. <laughs> Fıştık fıştık. Destekledim. En azından şuraya çıkana kadar yine çakıl ve kum var. Şöyle biraz yürüsem şuraya kadar. Aynı şekilde bu taraf da öyle. Yani biraz yürüyecek kadar var. Şu düze kadar çıksak oradan tekrar kum var. Çakıl var. Burada da var. Yani oradan biraz destek vere vere yürüteceğiz böyle kendini.
Ne yaptın
Nerelere girdin kızım sen? He? Fındık. Sen ne yaptın bu kırmızı olmuşsun her tarafın? He? Dumoşum benim. Duman Hanım yaşlanıyor. Artık. İhtiyar. Ehtiyar. Dumoşumun suratına bak ne olmuş ya? Ne yapmışsın sen böyle suratını? <laughs> Bu ne hal kızım sen ne yaptın kendine? He? Görüyor musun? Façaya benzerliğine bakın. Ah ya ah çok böyle şey yapıyorum. Bu istediğim bir olmadı ya. Façayla duman. Ama araştıracağım arkadaşlar. Halledeceğim o işi. Arabamı çıkardım. Çakıldı, makıldı, bir şeylerdi, bir şeylerdi. Vurduk çıktık. Şimdi köyün içinde açamıyoruz. En azından köpekleri götürelim. Başka yerlerde gezdirelim. Bizim üçkağıtçılar gözümün içine bakıp duruyorlar. O yüzden arabayı çıkardık çok şükür. Şimdi şöyle alalım onları bir gezdirelim. Duaların kabul oldu. Arabayı çıkardık. Şimdi gezmeye gidiyoruz, tamam mı? Ama önce Azap abin. Azap reisi götürüyoruz. Gelin bakalım gidelim gezelim. Böyle olmayacak yoksa. Dur oğlum dur. Paşam benim dur. Bak bak nasıl seviniyor bak bak bak. Eşek. <laughs> Dur lan dur. <laughs> Dur <laughs> dur. Hadi koş. Hadi koş. <laughs> Dur bekle. Ya bu hayvanlar gezmeye alışmış hayvanlar. Zincire bağlayınca tamam geliyorum oğlum tamam. Zincire bağlayınca ooo eyvah Zavo. Geliyorum Zavo. Azap Reis. Dur. Dur paşam dur. Kayıyor yerler. Demin gene bir yağmur, kar karışık bir şey attı. Tamam sakin. Tamam gel bak. <laughs> Takmış karabaşlara kafayı. Bir dakika şunu çıkarayım. Ondan sonra arabaya atla. Kaçma tamam mı bir yere bak. Atla. Aha. Karabaşlar geldiler. Ulan nedir bu husumet ya yıllardır? Bir bitmedi ya. Zavo geldim. Zavoçki.
Sen bugün bence bu sene çiftlikten bir kaçacaksın, onlar seni bir cıracaklar. Zalo. Ondan sonra tövbe edeceğim. Bir metre yaklaşmayacaksın tellerin yanına. Paşam. Dur bekle. Dur bekle, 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 bekle. Dur, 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 dur. Karabaşlardan biri bu. Yaman'ın kardeşleri. Burada geçen sene beli sakat bir karabaş vardı. Onun oğlu Lady ile eşleşmiş. Bu arada Lady, eyvah oğlum, yavaş yavaş yavaş. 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 Tamam tamam. Tamam. Ortam gergin. Buradan geçerken önümüzü kestiler. Lady doğurmuş. Lady'nin yavrularını vereceğiz. Yaman'ın abisi. Sakin, sakin, sakin. Evet, bu köpekleri denk getirmemeye çalışıyoruz. Yoksa ortalık karışır arkadaşlar. Yani uzun zamandır birbirlerine kinliler. Şimdi ben köyde açamıyorum. Açsam Azap'la Zalım direkt yanlarına giderler. Onları da içeri koyma durumu yok. Çünkü davar kurt olur, bağır, kurt gelebilir. Bu köpekler çok iyi davara giden köpekler. Davara gözü kulağı gibi bakan köpekler. O yüzden gördüğünüz gibi böyle karşılaşmada bakın ortam ne kadar geriliyor. Bu arada Lady, Yaman'ın annesi, Yaman'ın abisi, Yaman'ın kardeşleri. Şey çok güzel. Ateş maşallah 41 kere. İnşallah onu Yıldız'la ya da Sultan'la fikrimiz var. İlerleyen zamanlarda böyle bir şey yapabiliriz. Şimdi biz yolumuza devam edelim. Azap Paşa. Zalo ne yapıyorsun Zalo? Dur, sakin, sakin oğlum. Gel şöyle gidelim, derenin kenarında gezelim. Tamam mı? Böyle idare edeceğiz. Bak gördün mü ne oldu? Gel bakalım. Atla, atla, atla. Gelin böyle. Aferin. Heh. Şimdi o karabaşlarla denk getirmemeye çalışıyoruz. Çünkü gördünüz. Zamanında Azap'a Lady, Ateş ve Karabaş saldırmıştı. İşte Azap'ın üç yerinde falan böyle diş izleri vardı. Daha önce ufak tefek böyle boğuşmalar oldu. Yani Azap unutmuyor. Artık Zalo da Azap abisinden tabii destek alıyor. Azat'ı hiç getiremiyoruz. Zamanında o zaman Azat enikti. Ateş daha eke bir köpekti. Azat'la Ateş boğuşmuştu. Yani sert bir boğuşma yaşamışlardı.
Bu şekilde idare ediyoruz. Geldim. Çok uzağa da gelmedim. Yani köpeklerin çok böyle gidemeyeceği bir mekana geldim. Burada onları gezdireceğim. Yani bu şekilde yapacağız. Bu köpekler sert köpekler. İçlerinde enikler var. Enikleri bozarlar. Davara giden köpekler. Bahsettiğim gibi bunu daha önce de söylemiştim. Şimdi son zamanlarda aramıza çok katılan arkadaşlarımız oldu. Davara gidiyorlar. Bak bak. <laughs> Lan Zalo. Bak. İyi neyse o tarafa gidin. Yaralanırlar. Köpeği cırarlar. Köpek 3-4 gün yatar. Kalkamaz. Davara kurt gelir vesaire vesaire. Buna dikkat etmeye çalışıyorum. Gidiyordu. Arabanın çalıştırma sesini duyunca durdu. Bana baktı. Baktı o tarafa doğru gidiyorum. Koşmaya devam etti. Gezmek istiyorlar. Bizim köpeklerimiz özgürlüğe çok düşkünler. Benim de en çok istediğim şeylerden birisi bir köpeğin özgür olması. O yüzden onları böyle gezdiriyorum. Çiftlikteki köpekler zaten düzenli olarak gezecekler. Biraz da katlansınlar yani. O kadar da olacak artık. Nasıl mutlu oldular. Zalo. <laughs> Zaloşki. Aferin benim Zaloşki'me. Gel atla. Atla atla atla. Atla hop. <laughs> Atla lan gel. Şimdi unuttun bizi tabii. Yalova'dayken de öyle böyle merkezde oturuyorduk. Yani merkez dedim gene şey değil, böyle yakın dağlıklar vardı. Azap'ı alırdım çıkardım gezdirdim. Hatta o zaman başlamıştık Azap'la video çekmeye. Yani ne olur bu sene mesela? Davar çok uzağa gider. Köye çok uzak yerlere gider. Köyün içinde böyle açarız kontrollü bir şekilde. Geri kalan köpeklerimizi çiftlik iyi ki yapmışız. Çiftliğe bir evde yapmamız lazım. Bir arkadaşım var, Turgut Özal, buradan selam olsun. Diyor ki römorgun arkasına diyor evdeki diyor köydeki yıkık evlerin taşlarını diyor yükle. Götür oraya güzel bir taş ev yap diyor. Gerçekten şahane olur. Biraz uğraştırır ama müthiş bir görüntü olur. Oraya babamın söylemesine göre 80 metrekare beton attık. Orayı mesela bir 120 metrekareye çıkarabiliriz. Sonra taş ev yaparız.
Evet, bizimkiler güzel güzel geziyor. Ateşle Yıldız çok şahane olur. Yani çok boylu poslu olmazlar ama çok şahane yavrular olur onlar. İkisi de çok sert karakterli. Paçanın yavruları Yıldız'la muazzam olacak inşallah. Peki Yıldız öyle görünüyor ki neye çeksen mermi gibi köpekler verir. Bakalım bu sene ne olacak? Azap, Azat arada Doçka üçkağıtçısı kaynadı. Doçka da kara kırçıl, Azap da kara kırçıl ama ben az çok anlarım. Azap'ın bilekleri beyazlığıyla Doçka'nın bilek beyazlığı aynı değil. Azap kendini belli eder. Bakalım bir de hamile mi arkadaşlar, ama dediğim gibi daha önce arkadaş bana ulaştı. Yıldız'ı barınağa bırakan arkadaş. Yavruları var dedi. Resimlerini de attı. Yani Yıldız demek ki doğuruyor. Sıkıntı yok. Şöyle doğuma yakın bir tane böyle bir doğumhane yapalım. Etrafı çevrili. Zaten başka doğuracak köpek yok şu an. Fıstık kızana gelir, eşleşir. Bir tane daha yaparız. Pitonla Yıldız fıstığı eşleştirdiğimiz zaman. Zalo amma ot yedim be. Nasıl mutlu oldu Zaloşki? Dağların Zalosu. Hadi aşağı doğru gidin, geliyorum ben de arabayla. Tavşan kokusu aldı. Nasıl döndü gördünüz mü? <laughs> Gök gürültüsü geldi ama ara ara yağmurlar atıyor. Tavşanlar genelde burada. Ben arabayla geçerken hep tavşanlar burada çıkıyor. Zalo da genelde buraya geliyor herhalde. Bir tavşan çıkmasın mı şimdi Zalo? Hı? Ağzını dilini yalıyordun. Demek ki tavşanın kokusunu aldın Zalo.
Burada tavşanlar çok. Hep geçerken böyle karşıdan karşıya zıplıyorlar. Bir de tavşanlar biraz arabanın ışığını görünce gözleri kör oluyor. Arabanın önünden gitmeye devam ediyorlar. Bir kere gidiyorum yolda, tavşan resmen intihar etti. Çok üzülmüştüm o zaman. Yoldan atladı arabanın altına. Yani manevra yapacak zaman bile kalmadı. Çıkaracak. Zalo'ya dikkat edin bakın. Bir o yana bir bu yana, bir o yana bir bu yana. Zalo şu an o kadar mutlu ki dönüp dönüp bana bakıyor, kuyruk sallıyor. Hiç Zalo dememe rağmen. Diyor ki beni hem gezdirmeye getirdin hem de diyor tavşanın yanına getirdin. Bunlar birazdan tavşan çıkarmazsa hiçbir şey bilmiyorum. Tavşan kaç, Zalo kovala. Zalo çıkar mı dersin tavşan? Azap da hareketlendi. Köpeklerin bence en sevdiği etlerden biri tavşan eti. Yani binlerce yıldır bu hayvanlar avlanarak yaşadılar. Ve en çok da avlandıkları şey tavuk. Demeyelim de tavşan diyelim. Tavşan daha çok yakalanması kolay. Tavuk pek denk gelecek, daha da bayırda gelecek bir hayvan değil. Bakın arayıştalar. Şu Zalo'nun dönüp dönüp bana bakması yok mu? Zalo beni çok seviyor. Azat kim o? Kimmiş oğlum o? Bizimkiler ormanın içine daldılar. Azap dikti kulakları, Zalo ile birlikte daldılar. Birisi burada tam her şeyi ayarlamış. Gebenin üstüne odunları koymuş. Bir çakmak çaksak şu an yanar. Aslında üşüyorum ama yakmayacağım çünkü rüzgar var. Yanında gevenler var. Buraları komple yakabilir. Bir kıvılcım buradan gider bir yere. Evet, bizimkiler nereye gitti? Şimdi onu bekleyeceğiz. Bir arayıştalar onlar. Burunlarına bir koku aldılar.
Özellikle Zalo ile Azap bugün bayağı hareketliler. Bir şey pislemiş. Çok eski de sayılmaz, çok yeni de sayılmaz. Büyük ihtimal ayıdır ya da domuz. Şöyle çamlar çiftlikte arkadaşlar, düşünün. Şöyle 2 metre arayla bizim çiftliğin böyle etrafını sardığını. Harika bir görüntü olur. Çam geç büyüyor. Aslında çam görüntüsü müthiş olur. Söğüt biraz kolaya gidiyor. Araştırmak lazım. Merkeze gittiğimiz zaman böyle hızlı büyüyen çamlar olur belki. Onlardan belki bulabiliriz. Kesinlikle bir ağaçlandırma yapacağız. Bir de taş ev olursa müthiş bir güzel görüntü olur. Tabii bunlar da zamanla. Bizimkiler ormana daldılar. Zalo'nun bir kuyruğunu gördüm. Bakın burada da var. Burada inek de otlatıyorlar ama tabii inek. Hadi gelin. Haydi. Hadi oğlum gelin. Yapacak bir şey yok. Tavşan çıkmadı. Gel, gel, gel. Aslanlarım benim. Bu ses ne ya? Şahin mi? Evet, süzüldüğüne göre Şahin. Ay maşallah. Tosunlarım benim. Hoş ki tavşan yok oğlum. Zalo. Hoş.
Dolara işte. Dolanıyor böyle. Oraya git, oraya gel, oraya git, oraya gel. Tavşancı Zalo. Şu an müthiş bir ortam var burada. Kuş sesleri cıvıl cıvıl. Bir kışı daha atlattık. Koş koş koş. Koş tavşan buldu koş. Ulan senin gibi adam tavşan çıkaramadı ya. Bu arada tavşan şey olsa müdahale ederim kesinlikle. Tavşana kesinlikle zarar vermelerini istemem. Ama o kadar pratik bir şeyde tavşanı yakalayıp parçalıyorlar ki babamın çektiği videoda babam anlatıyor yani böyle bir şey görmüyorum. Kurda dönüşürler diyor yani birden. Biri oradan biri oradan. Bunların gezmesinin için biraz daha bekleyelim. Ormanı talan etti. Şu an ufak ufak çiseliyor. Yağmur bastırabilir bir anda. Bayağı bir gezdiler. Yavaş yavaş yukarı çıkalım. Arabanın yanına onları da bekleyeyim gelsin. Zalo Paşa geldin mi? He? Eşek. Ne oldu? <laughs> İyi gezdin mi Zalo? Azap nerede? He? Azap da gelsin gidelim, tamam mı? Paşam benim. Zalo Reis. Azap da gelsin gidelim oğlum, tamam mı? Tosunum benim. Bak ne güzel gezdin. Tavşan bulamadın ama. Çıkmadı, yapacak bir şey yok. Her zaman tavşan bulacağım diye bir şey yok Zalo. Eve gidince ben size yemek veririm, tamam mı? Bayramdan sonra da size bir ziyafet yapacağız. Azap Reis. Haydi bakalım gel.
Tosun Zalo. Atlayacağım mı arabaya? Hadi gel atla. Yağmur yağmadan gidelim hadi. Atla oğlum. Atla bakayım. Paşam atla arabaya atla. Hadi. Gidelim oğlum. Gidip yenize bağlayayım. Tamam mı? Hadi gel atla. Hadi Zalo. Gel atla. Aferin benim Zalo'ma. Zalo tellerden atlıyor. Araba üstüne çıkar. Zalo affeder mi hiç? Tavşanda kaldı aklı hala. Dur dur inme inme. Ayağını çek ayağını çek ayağını çek. Çek iyice ayağını. Lan. Bu ne? Ya şeyden teker hep sıçrayan şeyler. Azat Paşa. Güzel güzel gezdik değil mi? Hadi atla arabana. Arabana yani. Araba benim değil, senin araban. Atla. Araba o çamur şurada içine bak Allah'ını seversen. Azap Reis'in makam aracı. Zalo Reis'in yeri de burada. Herkesin bayramını kutlarım. Beni izleyen teyzelerimiz varmış. Büyüklerimiz, abilerimiz. Onların da ellerinden öperim. Küçüklerimin gözlerinden öperim. Bugün gördüğünüz gibi onları denk getirmemeye çalışıyoruz. Denk getirirsek davar köpekleri oldukları için yaralanmasınlar, kavga etmesinler. Böyle arabayla bugün geldik. Güzel bir ortamda Zalo Reis'in mutluluğunu gördünüz. Zaloşkim'i böyle gezdireceğiz bu sene. Bazen diyorlar çiftlikte kalmasın Zalo, çiftliğe sığamıyor. Belki Zalo'yu böyle buralarda bu şekilde bulundurabiliriz. Çünkü bahsettiğim gibi bir gün telden atlar. Biz Zalo'yu arabayla yetişene kadar köyün içine gider. Karabaşlar orada dördü birden Zalo'ya saldırırlar. Zalo'muz <laughs> anlıyor musun lan sen beni yoksa? Zalo sen beni anlıyor musun paşam benim? Zalo'muzu cırarlar. <laughs> Zalo Reis ondan sonra tavşan kovalayamaz hale gelir. Tamam mı paşam benim? Hadi gidelim. Videoyu beğenen, abone olan herkese teşekkür ederim. Tekrardan hayırlı bayramlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.